Konuyu açacak bir şey söyleyebilir miyim? Çok özür diliyorum. Aslında Fikri Sağlar da çok tutarlı, tıpkı Can Ataklı gibi. Şimdi ben şöyle bir küpür, bilmiyorum kamera görüyor mu? Şaban Bey siz de dikkatli bakın çünkü burada siz de varsınız. Şimdi bakın.
Şaban Bey'in ne alakası var ya?
Şöyle yirmi beş Ekim bin dokuz yüz seksen yedi e, Fikri Sağlar o zaman S H P milletvekili. E, e, haberin manşeti şu: Hürriyet Gazetesi.
Genel Sekreter, S H P Genel Sekreteri.
Ha, Genel Sekreteri diyor ki S H P'de türbanlı afişler asıyor Fikri Sağlar seçim öncesinde. Şaban Bey de bir basın emekçisi olarak onu çekiyor ve haberini yapıyor. İmza <laughs> Şaban Sevinç. Yani hem Şaban Bey hem Fikri Bey otuz beş yıl önce bulundukları yerdeler.
E ne güzel.
Niye? Şimdi bakın e, Fikri Sağlar haberde diyor ki başörtülü ve mutlu ev kadını afişiyle kırsal yörelerden oy isteyeceğiz.
İşte ancak orada olması gereken bir unsur başörtüler.
Yani şimdi Fikri Sağlar iki bin yirmi bir Türkiye'sinde de eğer bir kadın başörtülüyse onun yerinin evi olduğunu düşünüyor. Yani seksen yedide de böyle düşünüyormuş, iki bin yirmi birde de böyle düşünüyor.
Ne, ne diyor? Neredeki kadına ulaşacağız diyor?
Şimdi aynen şöyle bakın, diyor ki Şaban Bey habere şöyle girmiş.
Kırsaldaki.
Genel seçimde halkın karşısına etkin ve değişik bir imajla çıkmaya hazırlanan S H P güler yüzlü afişlerle sempati toplamaya çalışıyor. Ee, gençlik kesimine seslenen afişlerden sonra son olarak hazırlanan başörtülü ve mutlu ev kadını afişiyle kırsal yörelerden oy istiyor. S H P Genel Sekreteri Fikri Sağlar afiş, afişteki mesajın hedefinin kitleler tarafından algılanacağından oldukça emin bir şekilde yeni hazırlattıkları bu afişi de
Yani şey mi Zafer? Yani kır, kırsalda mutlu ev hanımı.
mutlu türbanlı mutlu ev kadını.
Bir mahsuru yok yani.
Yani onun, yani bırakın Fikri Sağlar'ın yani e, zihninde bir kadının hani e, normal bir tekstil atölyesinde falan çalışmasını ya da başka bir yerde değil ki hakim olacak yani.
Orada başını örtebilir.
O eğer diyor başı kapalıysa kırsalda evde oturmalı diyor. Zaten bütün mesele bu. Yani Türkiye'nin yaşadığı sosyolojik değişimi bir türlü hazmedememeleri.
Ya bir Ali Haydar Bey'i dinleyelim bir dakika.
Yani Şaban Bey'i de tebrik ediyorum. Hakikaten şaka değil. otuz beş yıl önce sahadaymış. Haber yapıyormuş.
Yani adam gazeteci abi yani.
Yani takdir ediyorum yani kendisini de onda.
otuz üç yıl önce, otuz üç yıl önce Milliyet, otuz üç yıl önce Milliyet Gazetesi.
İşte seksen yedi Şaban Bey, yani otuz bir otuz dört yıl olmuş. otuz dört yıl olmuş. Tebrik ediyorum sizi de. Tutarlılığınız için ayrıca tebrik ediyorum. <laughs>
Ya ne tutarlılığı var adamın. Ne, ne demek?
Ya hala öyle işte, o mutlu türbanlı ev kadını yani.
Ya Şaban Bey öyle mi düşünüyor?
Konuş, konuşmadı ki adam.
Yani Fikri Sağlar'ın haberini yaptı diye aynı aynı şekilde düşünüyor.
Bana şimdi
Haber yap.
Allah Allah, hadi haberini yapmış adam. Ne tutarlılığı ya. Ya bir, bir Ali Haydar Bey, Şaban Bey bir, bir ya şuna bir cevap ver Şaban Bey ya.
vereyim vereyim. Şimdi <laughs> tabii Zafer'in betimlediği gibi değil bir defa o olay. O, o yıllarda işte türban tartışması yeni yeni Yok yok.
Ya haber ortada Şaban Bey, Allah aşkına.
Tamam yok, yeni yeni tür, türban tartışması, başörtüsü, yani e, türban tartışması, başörtüsü değil de yeni yeni Türkiye kamuoyuna e, girmeye başlamış. İşte e, Kocatepe Camii'nde, İstanbul'da Sultanahmet Camii'nde Cuma namazı sonrası e, bu Nurcuların, yani o zaman Fethullahçıların e, türbana özgürlük, türbana özgürlük gibi e, işte şeyleri var, e, gösterileri oluyor Cuma namazı sonralarında. E, o, o dönem bu. İşte yerel seçimlere giderken, yanılmıyorsam seksen dokuz yerel seksen dokuz yerel seçimlerine giderken o zaman e, Sosyal Demokrat Halkçı Parti, Fikri Sağlar da genel sekreteri partinin, ben de işte e, yani gazeteciliğe yeni başlamış Milliyet muhabiriyim o zaman.
Bir yanlış da bu yani.
O fotoğrafı çektim. O fotoğraftaki afiş, yani başı kapalı kadınlardan da oy istiyoruz. Hani kırsal kesim olsun, kent olsun, sırf kırsal kesimde değil ki, İstanbul'da, Ankara'da da var başörtülü şey kadınlar. Sadece AK Parti döneminde türemedi yani bu başörtüler. Zaten Fikri Sağlar'ın da bugün yaptığı itiraz işte tam da o Ahmet Bey. Yani başörtüsü zaten bizim Anadolu kültüründe, Anadolu inancında var. Ama sonradan işte doksanlı yıllarda, seksenli yılların sonu ve dok
Bir de sonradan türeyen başörtüler var ee, Şaban Bey. Cümlenizi ben öyle anladım.
türe, türetilen Halime Hanım, yani ideo, bir, bir bayrak haline getirilmeye çalışılan bir başörtüsü ya türban var. İşte bunun etrafında tarikatlar, cemaatler, FETÖ'cüler.
Yasakladığınızda bayrak haline gelir. Ben başımdaki örtüyü bayrak gibi de taşırım yasak olduğu zaman.
Ben bir açıklama yapmak istiyorum ama galiba Ali, Ali
Ayrıca şunu
Ben bir Ya
Haydar Bey.
düzeltmek istiyorum Hakan Bey, bir saniye.
sizi sizi kastetmiyorum Halime Hanım. Sizi siz sizi sizi kastetmiyorum.
Ee, cami çıkışlarında, cuma çıkışlarında eylem yapanlar Fethullahçılar değildir. yirmi sekiz Şubat'ta da onlar tek bir direktifle başlarını açtırdılar kızlara. Bizdik cuma çıkışlarında başörtüsü eylemi yap- yapan ve dayak yiyenler. Ee, o, o da bir yanlış e, şeydir, bilgidir.
Halime Hanım, Halime Hanım.
Onu da bu vesileyle düzeltmiş olayım. Sizin e, Nurcu dediğiniz Fethullahçılar hiçbir zaman başörtüsü için eylem yapmamışlardır.
Yo yo yanlış yanlış bilgi değil.
Bilakis hatta biz yapıyoruz diye de bize gadretmişlerdir.
Ya yanlış bilgi Halime Hanım, yanlış bilgi değil, yanlış bilgi değil. Ben işte seksen yedide gazeteciliğe başladım Milliyet Gazetesi'nde Ankara'da ve e, her cuma her cuma e, Kocatepe Camii'nde yapılan eylemleri izlerdik. Zaman Gazetesi de Zaman Gazetesi de yeni kurulmuştu.
O zaman işte Fethullahçıların elinde değildi Zaman Gazetesi.
Hatta bazı arkadaşlarımız Zaman kimin elindeydi?
Ee, o zaman işte Nabi Avcı'nın vesaire oldu. Başka bir grup, daha özgür, bağımsız bir grubun elinde.
Ya şey Şaban, e, Zaman Gazetesi ilk kurulduğu zaman bağımsız bir gazeteydi. Yani tamam, muhafazakar kesime yaslanıyordu ama e, bağımsızdı. Üç sermayedarın e, kurduğu bir gazeteydi. Entelektüel yönü ağır basan bir gazeteydi. Bir sene, iki sene, üç sene çıktı o gazete.
Ahmet Bey içinde yo yo içinde
Bir dakika, bir, bir şey bitireyim, bir, bir şey.
Yok, Fethullahçıların F'si bile yoktu. Fethullahçı değildi o gazete. Gayet böyle bütün üniversitelerde, biz üniversitedeydik o zaman, okurduk yani, çok güzel, bütün gayet iyi yazarlar vardı, gayet iyi analizler yapılırdı falan, böyle harika bir gazeteydi yani. Sonra bu ortaklar anlaşamadılar, Fethullahçılar aldı bunu, ele geçirdiler yani. Aldılar, bambaşka bir gazete oldu yani.
Ne, ne zaman aldılar? Ne, ne zaman aldılar?
İki, iki sene sonra, bir iki üç, iki üç sene sürdü galiba o bağımsız hali.
Ne zaman aldılar?
Sonra e, onlar, onların eline geçti. Onlar ele, ele geçirdiler. On,
Ama tabii bu haber yapmayacakları anlamına gelmez. Haber yapıyorlardır elbette ki zaten hani.
ya muhakkak ama bir hani Zaman Gazetesi'nin bir hikayesi var.
Ahmet Bey.
Onu anlatmaya çalışıyorum. Böyle bir hikaye yani o. Yaşadığımız bir hikaye.
Anladım. Şimdi bakın ben şimdi ben ben e, Ankara'da Gazi Bas, Gazi Basın Yayında okurken e, işte gazete o yıllarda kurulmuştu bu Zaman Gazetesi. E, hatta bizim de okuldan birkaç arkadaşımız ki kendilerini hani Nurcu diye bildiğimiz arkadaşlarımız Zaman Gazetesi'nde staja başlamışlardı ve sonra da çalışmaya devam ettiler. Bir süre sonra da işte
Şaban Bey, Şaban Bey, ister Nurcu olsun ister Süleymancı olsun önemli değil.
efendim
Bu gerçektir. Yani Zaman Gazetesi'nin ilk iki yılı mı üç yılı mı şimdi tam bilemiyorum.
Evet. bin dokuz yüz seksen altıda kurulmuş.
seksen altıda kuruldu.
Ahmet Bey anladım.
Fethullahçılarla bir alakası yoktu.
Anladım. Tamam seksen altı.
Bak bu, bu bana bana inan ya, bir, bir şey anlatıyorum.
Tamam anladım Ahmet Bey.
Bir, Fet, Fethullahçı değildi bu gazete.
Anladım.
Hatta biz çok bozulmuştuk ya, gazetemiz gitti elimizden, bu Fethullahçılar geldi öf falan diye. Yani bu yaşadığım şeyi anlatıyorum ya. Yaş, bizzat yaşadım. Biz o zaman üniversitede öğrenciydik. Cumhuriyet Gazetesi alırdık, Zaman Gazetesi alırdık. Zaman Gazetesi elimizden gitti diye üzüldük. Çünkü Fethullahçılar geldiler, onların gazetelerini beğenmiyorduk. Bunu yaşadım ben yani. Bu böyle oldu yani.